Hayatım, beni yolcu etmeye mi geldin?
Seni yolcu etmeye gelmedim Şule.
Ne için geldin? Bugün gideceğimi biliyordun.
Bugün gideceğini biliyordum Şule. Ama başka bir şey için geldim. Neden Kerim amcalarda ortalığı karıştırdın?
Ben mi?
Evet sen. Neden Selda Hanım'a Beren'in gecenin bir yarısı benim evimden çıktığını söyledin?
Ali, ben öyle bir şey yapmadım.
Şule, senden başka kim söylemiş olabilir?
Ben söylemedim. Hem gecenin bir yarısı Beren'in senin evinde ne işi varmış?
Bırak artık yalan söylemeyi. Geçen akşam sen bana geldiğinde Beren benim evimdeydi. Kızcağız sen yanlış anlarsın diye saklanmak zorunda kaldı. Seni apar topar evden gönderince şüphelendin ve dışarıda bekledin değil mi? Sonra da kalkıp bunu Selda Hanım'a söyledin.
Başka ne düşünmemi bekliyordun Ali? Kızı saklayıp beni de evden çıkarmaya çalıştın.
Bir derdin varsa benimle konuşacaksın Şule. Neden gidip Selda Hanım'a bunu anlattın anlamıyorum.
Neden mi? Çünkü seni kıskandım Ali. Beren etrafında çok dolanıyor. Yani ben belki Selda Hanım bunu engelleyebilir diye düşündüm.
Biz orada misafirdik Şule. Nasıl bu şekilde ortalığı karıştırırsın ya? Ha? Selda Hanım'a gidip Beren gecenin bir yarısı Ali'nin evinden çıktı demen kötü niyetten başka bir şey değil.
Kötü niyetle söylemedim Ali. Tamam, biraz saçmalamış olabilirim ama...
Biraz mı?
Ben seni kaybetme korkusuyla...
Hata bende. Seni daha ilişkimiz oturmadan ailem gibi gördüğüm insanlarla tanıştırıp evlerine girip çıkmana izin vermemeliydim.
Ali lütfen beni dinler misin? Bu haksızlık ama beni dinlemen gerek. Lanet olsun sana Beren.
Gel.
Gelebilir miyim?
Gelsene.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ne o? Diyet mi yapıyorsun?
Yok, canım yemek yemek istemedi. Hafif bir şeyler atıştırmak istedim.
Beren, dün yaşananlar için çok özür dilerim.
Özür dilenecek bir şey yok Ali. Çünkü hatalı olan bendim. Sizden uzak durmam gerekiyordu.
Beni buraya geldiğime pişman etme Beren. Tamam haklısın. Bizim yüzümüzden annenin karşısında çok zor bir duruma düştün. Şule'nin adına da senden özür dilerim. Buraya gelmeden önce onunla konuştum. Kıskançlıktan yaptığını söylüyor. Lütfen. Lütfen imalı sözlerde bulunma.
Ali, sen bu olayı nasıl bu kadar hafife alabiliyorsun? Ya senin kız arkadaşın nişanlı bir adamı baştan çıkarmakla suçladı beni. Ve ben bu durumu babama açıklamak zorunda kaldım. Beni nasıl bir zor durumda bıraktığınızı anlamıyor musunuz?
Beren, babana neden söyledin?
Çünkü bir başkasından duyarsa çok daha kötü olurdu. Bu yüzden o gece neden evine geldiğimi açıklamak zorunda kaldım. Ya bunu anneme söyleyen aynı kötülüğü yapıp babama da söyleyebilirdi.
Kerim amca ne dedi?
Birlikte büyüdüğümüzü, bize çok güvendiğini ve kardeş gibi olduğumuzu söyledi.
Efendim? Hı, aşağıda mı? Tamam, odama gönderin. Benim bir misafirim var Beren. Daha sonra konuşuruz.
Evde çalışsam daha iyi olacak. Duvarlar üstüme üstüme geliyor artık.
Pardon. Ali Bey'in odası ne tarafta acaba?
Şu tarafta.
Sağ olun.
Rica ederim.
Biraz önce buraya Nesrin adına bir bayan geldi. Kim için gelmiş?
Ali Bey'i görmeye geldi.
Anladım. Ben çıkıyorum ama arabayı almayacağım. Belki çekmek falan lazım olur. Anahtar sizde kalsın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Ha gelsene Nesrin. Doğrusu seni burada görmek beni şaşırttı.
Babamın sigorta işlemleri için dışarı çıkmıştım. Gelmişken seni de bir göreyim istedim.
Emekli maaşı için mi?
Aha, evet. Ya annemle ek gelir olur diye düşündük. Biliyorsundur, gün geçtikçe Kerim Bey'in evinde yaşamak zorlaştı. En azından garanti bir maaşımız olur.
Evden ayrılmayı mı düşünüyorsunuz?
Abimden çok korkuyoruz ama yapacak başka bir şey yok gibi görünüyor.
Durum bu kadar kötü olamaz.
Maalesef öyle. Gerçekten anlamıyorum. Evdeki kadınlar benden nefret ediyor. Ya babam öldükten sonra iki gün içinde abim bize hayatı zehretti. Mecbur kalmasam asla o eve gelmezdim. Bu kadar hakarete, iftiraya rağmen hala orada kalıyoruz. Kimse de dönüp yazık bunların buraya ihtiyacı var, başka çareleri yok demiyor. Benim bir an önce iş bulmam gerek. Bana yardım edebileceğini söylemiştin.
Ayakta kaldın. Otur öyle konuşalım. Bir şey içer misin?
Yok, sağ ol.
Nesin, seninle açık konuşacağım. Kerim amca sana iş bulmamı istemiyor.
Neden?
Az önce senin söylediğin nedenden dolayı. Ve abinin size bir zarar vermesinden çok korkuyor.
Bence Tuğba yanılıyor. Bu kız babamla değil Ali ile ilgileniyor.
Beren.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim sağ ol sen.
İyi. İşte ne olsun, iş güç koşturuyoruz. Erken çıkmışsın işten.
Şirkette çok bunaldım. Biraz açık havada çalışmak istedim.
Çalışacak olman kötü. Yoksa peşine takılırdım.
Bak Nazım tehlikeli biri, ondan uzak duracaksın. Tamam mı?
Ee, belki başka sefere. Şimdi gitmem gerek. Hoşça kalın. Kim ki bana karışıyor ya? İstediğim kişiyle görüşürüm. Hala peşime takılmak istiyor musun?
Elbette.
Tamam, gidelim o zaman.
Arabayla gidelim istersen.
Neden olmasın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.